Türkiye'de ekonomiyi soruyorum. Nasıl Türkiye'de ekonomi?
Ekonomi kötü. İyi değil. Millet yazık günah. Asgari ücretle ev kirası ödemek, geçinmek çok zor. Hayat şartlarını görüyorsunuz.
Türkiye'de ekonomiyi soruyorum. Türkiye'de ekonomi nasıl?
Vallahi ekonomi güzel. Şu an güzel. Ama pahalılık var mı? Var. Pahalılık ne konudan var? Şimdi biz yumurta üreticisiyiz. Ayda biz 70 ton mısır çekiyoruz. Mısır 3,5 liraydı. Şu an 7 lira. Yani masraflar ağır. Maliyetler ağır. Yani onun dışında böyle.
Yani maliyetlerin artması zaten aslında ekonominin kötü olduğunu göstermez mi?
Bazı müşteriler söylüyor, fırsatçılık yapıyorsunuz. Ya mısırı ben 3,5 liraya mal ediyordum. Şimdi 7 lira, 8 lira. Bu da yumurtalar fiyatlarına yansıyor. Mesela şu kolye ben 30 kuruş para veriyordum. Şu an 1 lira. Müşteri bunu görmüyor. Görmediği için fırsatçılık yapıyoruz diyor.
O zaman esnaf fırsatçı değil, ekonomi kötü. Yani sen iyi dedin ama aslında söylediklerin kötü olduğunu gösteriyor.
Pahalılık var ama ekonomi iyi yani.
Ekonomi iyi derken hangi kıstasa göre iyi dedin?
Yani şu an herhangi bir kafeye gidin. Full dolu. Full
Kafeye insanların gitmesi nedeniyle ekonomi iyi diyorsun.
her gün dolu ama. Her gün.
Burada şey yok ya, çok konuşan. Sizinle konuşalım mı? Türkiye'de ekonomiyi soruyorum. Ekonomi nasıl?
Vallahi ekonomi şu anda pek iyiye gitmiyor.
Rahat geçinebiliyor mu vatandaş?
Vallahi ben iyiyim de <laughs> yani benim durumum iyi ama sıkıntılı işte.
Siz rahat alışveriş yapabildiniz mi bugün pazarda mesela?
Ya işte pahalı ürünler eskisine bakarak bayağı bir pahalılık var.
Peki bunda esnafın fırsatçılığı mı var yoksa onların maliyeti de arttı mı akaryakıt zamları olsun?
Maliyeti de arttı. Doğru konuşmak istersek maliyeti de arttı.
Ekonomiyi soruyorum. Geçinebiliyor musunuz?
Bana mı? Ya çok zor soru soruyorsunuz ya.
Nasıl vatandaşın durumu, bunu araştırıyorum. Rahat geçinebiliyor mu?
Hangi kanal bu abla?
LAFAGEL YouTube kanalı bağımsız.
Vallahi bu şartlarda zor. Yani emekliyim.
Emekli misiniz? Yeterli oldu mu yılbaşında maaşınıza yapılan zam?
Almadan verdi, almadan geri aldılar zaten. Bütün her şeye zam gelince yine sıfırlandık yani.
Bazılarına fiyat yazmamışsınız. Neden? <laughs> Efendim?
Yazmaya korkuyoruz artık.
Korkuyor musunuz? Nasıl insanlar tepki veriyorlar mı?
Normal olarak. Normal olarak veriyorlar tabii.
Bazıları diyorlar ki ben burada konuşuyorum sabahtan beri insanlarla. Esnafın da fırsatçılığı var diyorlar. Böyle bir şey var mı?
Çiftçinin var.
Çiftçinin mi var?
Yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz de pahalıya alırız çünkü. Bize de gelişi yüksek.
Akaryakıt zamlarının etkisi oldu mu bunlarda?
Onun da var. Nakliye yükseldi. Onun da her şeyin farklı bir şeyi var yani.
Teşekkür ederim.
Ekonomiyi soruyorum. Türkiye'de ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi ekonomi başını alıp gidiyor. KDV'yi düşürdük diye adam 35 liralık malı 40'a çıkarıyor. Ondan sonra KDV düştü, ben 35'e indiriyor. Ne oldu? Ben indirdim. Yani aynı hesaba. Değişen hiçbir şey yok. Bakalım Allah sonumuzu hayırlı getirsin. Bakalım ne olacak.
Peki yılbaşında maaşlara zam yaptılar. Bu yetti mi?
Yetmez. Bir verdiler, iki aldılar. Bir verip iki aldılar, ne anladım? Ben şu ıspanağı mesela 5 liraya alıyordum, şimdi 10 lira.
TÜİK de enflasyon açıklıyor. Mesela en son dedi ki Şubat ayı için %54 dedi. Siz buna inanıyor musunuz? TÜİK doğru açıklıyor mu?
Vallahi ona hiç inanç yok. Millet yani biraz hani bazı şu da var. Devleti suçlular, devlet suçlular. Millet kendi kendine yapıyor. Mesela ben şu anda Kilisliyim. Yağ 32 lirayken adam diyor yağ 60 olmasa ben satmam. Bunu kim yapıyor? Gene halk yapıyor. Kendi kendimiz yapıyoruz yani.
Esnafın fırsatçılığı mı var diyorsunuz?
Adam malın pahalansı gel, seneye de malı gelmedi için devlet diyor malı zamladı. Kimin suçu? Bu Avrupa'dan gelmiyor. Dolardan gelmiyor. Her şey Türkiye'de üretiliyor.
Ama akaryakıt zamlanıyor. Onların aldığı gübre zamlanıyor.
Devlette savaş oluyor, başımıza patlıyor. Suriye'de savaş oldu, başımıza patladı. Rusya savaş oldu, başımıza patladı. Yani yılın devletinden savaş oluyor, zararı Türkiye çekiyor. Yani
Neden bu kadar dışa bağımlı ve kırılgan bizim ekonomimiz o zaman?
zam işte artık bilmiyorum. Artık sonumuz ne olacaksa Allah her şeyin hayırlısını versin. Her şeyi sabır versin. Bu millet inşallah yani bir ileriki bir zaman gene bir ferahlığa geçeriz Allah izniyle.
Fiyatlarla ilgili vatandaş tepki veriyor mu? Nasıl, rahat alabiliyor mu?
Veriyor ama alışıyorlar.
Veriyor ama alışıyorlar. Peki. <laughs> Teşekkür ederim. Size sorayım mı? Türkiye'de ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musunuz? Bunu soruyorum.
Süper. Süper. Böyle ekonomi vallahi bak arasak da bulamayız.
Özellikle arasak bulamaz mıyız böyle?
Tahmin etmem. Hiç böyle bir ekonomi olur mu? Yapmayın. Biz köy çocukları hayvancılığı, çiftçiliği, her şeyi bu adamlar yüzünden bıraktık. Bu adamlar yüzünden. Daha fazla bir şey söylemeyin. Hoşça kalın.
Sizinle konuşalım mı? Türkiye'de ekonomi nasıl? Bunu soruyorum. Geçinebiliyor mu vatandaş?
Teşekkür ederim. Hayır.
Vatandaş rahat geçinebiliyor mu? Türkiye'de ekonomi nasıl? Bunu soruyorum. Sordum, duymadınız galiba.
He, duydum, şimdi duydum.
Ekonomi kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Benim için mesela pek fazla öyle sıkıntılı bir durum söz konusu değil.
Siz gelir seviyesi iyi olan bir insansınız o zaman.
Yani çok iyi değil ama orta seviyede gelir seviyem olduğu için makul karşılıyorum. Ayrıca bu kış ortamında biraz bir miktar bazı ürünlerin fiyatının artışı da gayet normaldir. Bunu da makul karşılıyorum.
Peki pazardaki fiyatlar dışında atıyorum akaryakıta gelen zamlar mesela. Bunların nedeni nedir sizce?
Bu enerjiyi biz dışarıdan alıyoruz. Dolayısıyla bu fiyatı biz belirlemiyoruz. Bu konjonktürel bir hadisedir. Zaman içerisinde aşağı çıkar, yukarı çıkar. Bu oynamalar olabilir. Yani evet biraz fazla ama bunun sebebi de malum dünyadaki gelişmeler.
Peki dünya ülkelerinden biraz daha fazla mı etkileniyor Türkiye yoksa aynı oranda mı sizce?
Bu göreceli bir soru olsa gerektir.
Yani şöyle söyleyeyim, Avrupa'nın enflasyonu ortalama %6, %7. Bizde TÜİK'in açıkladığını söylüyorum %54. Hani biz biraz daha fazla etkileniyoruz. Dışa daha bağımlıyız gibi.
Tabii ki biraz daha fazla etkileniyoruz. Bunu söylemekte de bir sakınca görmüyorum yani.
Türkiye'de ekonomiyi soruyorum. İyi mi ekonomi?
Yok. İyi olur mu? 100 lirayla çıktım, nasıl alayım her şeyi? Alamıyorum.
Ekonomiyi soruyorum. Türkiye'de ekonomi nasıl? Vatandaş geçinebiliyor mu?
Pazarın halini görmüyor musun? Ben buralıyım, buranın yerlisiyim. Bu pazar burada adım atacak yer olmuyordu bu pazarda. Şu an halini görüyorsun milletin. Çok kötü ekonomi. Eğer ekonomisi olsa bu pazar böyle mi olurdu? Yemin, burada şu an ben bile düşünüyorum neyi nasıl alsam, hesap etsem. Hani çok şükür durumu buranın yerlisi olduğum halde bile hesabımı yapıyorum. Yapmak zorundayım. Çünkü çocuklarım var. Onları da düşünmek zorundayım. Maalesef ekonomimiz çok kötü. Bu benim için değil sadece, herkes için kötü. Ülke kötü yani. Nereye kadar gidecek, ne olacak belli değil. İnşallah daha iyi olur diyeceğim ama yani konuşmak istemiyorum. Hükümet hakkında da neyse. Teşekkür ederim.
TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına inanıyor musunuz? En son %54 dediler.
Kesinlikle inanmıyorum çünkü bana satılmayan şeylerden, pimpon topundan, at dalından ya da ne bileyim böyle alınmayacak ne kadar şey varsa hesaplarsa tabii ki doğru çıkmaz. Yani zaten TÜİK'e ben hiçbir şeye inanmıyorum. Yani belki buradan sonra ceza da alırım ama ben bu hükümetin hiçbir şeyine inanmıyorum. Yani burada şu en şeye bakın yani. Ülkemiz her şey var, bolluk var ama her şey pahalıyoruz. Yani bugün ekmek bile 3 lira 4 lira. Hani geçti benim evime mazot benzin gibi çok önemli değil. Hani tamam tabii ki zam olmaz çok önemli değil ama yarın öbür gün çiftçinin nakliye parasına yansıyacak bu, her şeye yansıyacak. Ve daha pahalı da yiyeceğimize inanıyorum.
Yani bu
Yani son 5 ayda %150 zam geldi akaryakıta.
kesinlikle. Kesinlikle. Yani daha da geleceğini düşünüyorum çünkü bu savaş bizi gerçekten çok etkiliyor. Hani biz niye böyle hala bunlara bağımlıyız onu anlamıyorum. Çiftçi üreten bir ülke olduğumuz halde niye hala biz bunlara bağımlıyız bilemiyorum. Yani ben burada çiftçilik de yaptım. Ben buranın yerlisiyim. Daha önce demiştim. Buğdayımız, mısırımız, her şeyimiz vardı. Ama şu an hiçbir şeyimiz yok. Dışarıda bağımlıyız şu anda biliyorsunuz siz de. Yani dışarıda gemiler bekliyor. Yabancı gemiler dışarıdan yağ gelsin diye bize. Ki ayçiçeği buraya toprağa taşa eksen çıkacak bir yer bir ülke. Ama yok maalesef. Dışarıya bağımlıyız.